Elif gelebilirsin. Şimdi elbisenin her şeyinin bir hikayesi var. Bize anlat bunları.
Evet. Bu elbise aslında şuradan uzun bir elbiseydi aldığımda.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim boyum uzun olduğu için o uzun elbise bileklerimde falan durdu.
Kısa gelin.
Sonra ben onu kestim.
Hı hı.
Dizüstü yaptım. Öyle bir kere kullandım.
Hı hı.
Daha sonra bu yarışma içinde o eteğini de kestim. Altına da böyle bir şey.
Bu kumaşı eklettin.
Evet.
Böylece bir tulum mu oldu?
Tulum, evet tulum oldu.
Tulum olmuş oldu. Çok güzel olmuş. Ne kadar mal olmuştur sana hepsi?
Hepsi yani elbise 300 lira.
300 lira.
Hı hı.
Çanta, ayakkabıyı bir görelim.
Çanta da özel yaptırdım.
Hı hı.
Bu da 60 liraydı.
Ayakkabı.
Ayakkabılar 120 lira.
Onlar da 120 lira. Yorum alacağım Merve'den.
Hı hı. Kötü bir şey söyleme.
Kötü söylemeyeceğim çünkü aynı renkleri ben de kullandım. O yüzden çok beğendim. Tulum fikri bence çok orijinal. Beğeneceklerdir eminim.
Sırtı da çok güzel. Elif bir de sırtını görelim. Orada da bir dekoltesi var. Altındaki parçayla o üstteki taşlar çok modern olmuş. Yani aslında çok abiye bir kıyafetken modernize etmişsin onu.
Evet.
Ben de beğendim. İnşallah beğenecekler. Aksesuarın var mı?
Var, bir tane bilekliğim var.
Tamam. Bu arada Elif, ellerine sağlık. Bize bir kurabiyeler getirmiş sevgili seyirciler.
Teşekkür ederim.
Siz de ekran başındasınız. Canınızı çektirmek istemiyorum ama benim herhalde hayatımda yediğim en lezzetli kurabiye.
Afiyet olsun.
Ben ucundan tattım. Hepsini yemedim. Ama burada hep beraber yiyeceğiz şimdi. Çok güzeller.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Seni öpeyim.
Ne demek?
Yediğim en güzel tatlılardan biriydi.
Ne zaman isterseniz her zaman yaparım.
Tamam, haber vereceğiz sana.
<laughs> Tamam.
Seni şöyle alayım, yürüyüşe geçelim. Bu arada bilekliğin fiyatını bir alalım.
Bilekliğim 20 lira.
20 lira. Tamam, müziğini alacağız şimdi. Güzel yürüdün, yere bakma sadece. Etekler uzun herhalde, paçalar o biraz sıkıntı yapıyor.
Tamam. Evet biraz.
Yere bakmazsa hiçbir sorun yok. Beraber gidelim şimdi.
Tamam.
Uğurlu seni dinliyor Elif.
Uğurlu Ayna çok kişi var ama <laughs> öncelikle annem, babam, halam, Şiman teyzem, kuzenlerim, Gupse, Dene, Fabla, Ali Boz, bunları kesecek misiniz?
<laughs> Yok yok, kesmeyeceğiz. Hepsine selamların gidecek.
<laughs> Tamam. Nabze, Naz, Defne, Gültekin, herkese aklıma gelmiyor şu anda.
Şimdi unuttukların da olabilir, onu da söyleyelim herkese.
Heyecanlandım. Evet, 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 herkese. Özgür'le Derya'ya tekrar mutluluklar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız.
Sana bol şans diliyorum Elif. Hoşça kal.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah güzel bir podyum geçirirsin.
Görüşürüz. İnşallah.